Livarımızı kapatıyoruz. İlk isparizimizi aldık. Bu arada kullandığım ipek sıfır on milim. E, tüylenme yapmıyor. sekiz örgü. Gayet pürüzsüz. on milim lakin sıfır altı dokuz örgülere tekabül ediyor. E, bu sizi aldatmasın arkadaşlar. dokuz örgüler bayağı kalın bir ip. E, oltadan L R F avlarında kullanırken dokuz örgülere bayağı bir sorunlar yaşıyorum. Kuş gözü yapıyor. E, kolay toparlayamıyor. Uzağa atamıyorsun. Ama sekiz örgü ince ipler L R F avlarının vazgeçilmezi. on milim olmasına rağmen sıfır altıya tekabül ediyor neredeyse. Gayet başarılı. Çeker değeri de bayağı güzel. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Pandora'nın ürünleri gerçekten güzel. İhtiyacı olanlar değerlendirebilirler. Fiyat performans ürünü hem de.
Hadi bakalım rastgele. Ay maşallah, bakalım ne geliyor. Yine bir isparızı aldık galiba. Kaya balığı mı yoksa ne bu? Oo, iskorbit, dikenli balık çocuklar çarpabilir sizi. Oo, kocaman bir iskorbit. Çocuklar yaklaşmayın buna. Bu sizi horam ettirir. Evet. Bayağı bir büyük. Ben bunları hep salıyorum geriye. Ama bu bunda et çıkar.
Yenir mi abi?
Yani bana kaz verdiler. İlle de ye, ille de ye. Bunun tadına bakayım mı?
Bak abi ya. Bir bakın
He?
Bak abi bak bak.
isterseniz.
Bu çok lezzetlidir ama denizin çirkin kralı bu.
Lezzetli midir?
Bu denizin çirkin kralı işte.
Çirkin kral ne oluyor? Yani kötü.
Mevlam her hayvanı güzel yaratmış. Her şeyi güzel yaratmış. Sübhanallah maşallah diyoruz. Ama bunun görüntüsü tikenleri var. Böyle dokunursan şu kolundaki yüzgeçleri var ya.
Evet.
Onlar ve sırtındaki tikenler bizi doğru hastanelik yapar.
Yani zehirler.
Zehirler, evet.
Şu anda videodasın.
Şimdi bunu getirip yine livarımıza koyalım.
Ya bir dene ya abi. Belki lezzetlidir.
Nasıl dene?
Ya bir, bir yemeği dene.
Heh, onun özel bir usulü var. O şekilde kesip o şekilde yapıyorlar.
Yap abi. Sen bir dene.
Deneyeyim mi?
Dene abi ya.
Dene bence dene abi ya.
Ne diyorsunuz ya?
Şimdi bak.
Çocuklar kaz verdiniz bana şimdi.
Şu balık şunu yer mi?
Yok.
Yemez.
Şimdi bunu, bu kaya balığı bak böyle sıkıyor kendini.
Şimdi tutalım onu.
Görüyor musunuz? Gözleri bak balon gibi duruyor.
Şimdi o kancayı nasıl çıkacaksın işte, sıkıntı orada.
Ay maşallah. Sıkıntı yok. Niye biliyor musun? Bak maşam var. Bir de burada bir tane doktorların dikişlerde kullandıkları bir makas var. Ağzı kesmez bunun. Pense makastır. Pense makası ne yapıyorum? Burada kendini kilitliyor bak bu dip tarafında.
Ha tak tak yapıyoruz. Aa, elimi yaklaştırdım az önce kapacaktım ben.
Evet bak şimdi buradan tutuyorum iğneyi. Tabi ağzını açarsa.
Burak dikkatli ol, seninkini belki alır. Yok ya.
Evet şuradan bir yakalayabilirsek.
Ay.
İğne oradan girmiş, buradan çıkmış bu iğne var ya.
Çok çok güzel balık ama.
Çok acayip. Öyle bir girmiş ki iki yerden girmiş.
O zaman tak yapacaksın abi.
Hmm. Bu iğneyi çıkarmak biraz zorlayacak bizi.
Aa, bir anda asılsan abi.
Bize batar. Evet iğneyi çıkardık. Şimdi balığı livarımıza atalım. Bak şişti, görüyor musunuz? Ne yapıyor, ne yapıyor?
Çok
Evet. Doğru poşete. Livarımıza attık bakalım. Bununla biraz akşam uğraşacağız herhalde, öyle benziyor. İlk kez bir iskorbit temizleyeceğim. Hadi bana hayırlı olsun. Ay maşallah. Geliyor bir şeyler buna. Dur bakalım nesin sen? İsparize mi gene? Kızık al. Gel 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 gel. Bak ne geldi buraya. Bak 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 gel gel buraya gel bak.
Öykü. Öykü. Gel bak yakalamış abi.
Bak ne geldi buraya bak. Gel bak bak kayıttayım ha bak. Seni de çekiyorum ha.
Çinekop.
Yok ispareze.
Bu ikinci isparizam. Hop. Kaya balıkları bunlar. Biraz kılçıklı. Ama lezzetli balıktır yani. Büyüklerini alıyorum. Böyle çok ufakları almıyorum da. Çuprayı anımsatıyor ama değil yani. Çupra daha değişiktir. Bizim bu bölgenin balığı çupra değil. Çupra daha çok Ege sıcak ülkelerin balığı. Bölgenin balığı.
Yeni mi tuttun abi?
Evet.
Nerede bu?
Aynı ispariza.
Zehirli olan.
Hayır.
Hayır, az önceki. İlk tuttu.
Zehirli olan içeride. Bu zehirsiz kılçıklı. Hadi bakalım. Sağ olun, eyvallah.
Geldi rastgele abi.
Size de iyi eğlenceler.
Aa bak al. Geri.